Alo.
Bak alo konuşabilir, konuş. Bak ne diyorlar ben sana söyleyeyim. Ne soruyorsun? Soru sorun çocuğa.
Alo.
Alo. Alo.
Alo.
Onlar da alo diyor.
Alo.
Alo.
Alo, alo.
Kaç yaşındasın diye soruyorlar.
Buldum.
4,5. Boyun kaç? Boyunu nereden bilsin çocuk canım?
Boyum mu? Boyum ben.
Değil mi? Bu kadardı. Bu kadar boyum var işte. Bu kadar.
100.
100 boyu. <laughs> 100 boyu var ulan. Yok yok 100 nonanilyon. Nonilyon.
10 milyon mu?
Mononilyon.
10 milyon mu?
Bak kendini görebiliyorsun burada.
Hani?
Ha bak.
He he.
Bak bu onlar da görüyor seni böyle. <laughs> Gel yaklaş. Bir şey demek ister misin? Bak kaç kişi izliyor seni biliyor musun şu an? 3492 kişi izliyormuş seni.
Benim boyum 100. Kilomsa 20.
Boyu 100 kilosu 20 chat. Onlara chat diye hitap ediyoruz konuşurken.
Boyum 120.
Chat bilmiyorum ki ben de bilmiyorum. Nasılsınız chat filan da bak sor.
20. Hı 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 hı.
Gel kucağıma gel istiyorsan. Gelecek mi?
Yok yok.
Yok yok. <laughs> Bir hit attı lan bana. Geleceğim deyip geldi yaklaştı. Hazırlı yok yok. Faker. Bir faker yetişiyor chat. Bu yaşta bu fakerler fena. O Wild Rift'ten gelen Wild Rift açılış şeyi yazısı. O ne demek? Bir tane benim yayın yaptığım bir şey gibi düşün.
Sandığı
Evet getireceğim. Bu yeni evinize taşındığınızda oraya getiririm herhalde. Boşuna git götür yapmayayım. Sizin sandık mı o? Evet. Ablandan aldım. Annenden aldım.
anne.
Annen evet pardon pardon benim ablam. Benim ablam ya o yüzden öyle dedim. Hı hı. Benim kardeşim ya senin annen.
Bunun adı ne?
Kha'Zix. Sen söyle. De bakayım bir Kha'Zix. Kha'Zix. Beni Kha'Zix diye tanıyorlar bak bana hep Kha'Zix derler. O da Lulu.
Bu
O nar. Bildiğimiz nar diye okunuyor. O tor. Tor. O da Ülküora.
ne kadar kolay.
Onun mu? O kırık galiba. Çıkarsa takılmayabilir.
Ben tutabiliyorum.
Yo ama bir yeri kırık onun galiba. Bir yerini düşürmüştüm. <laughs> Oğlum oğlumuz değil, dayısıyım. Yeğenimiz. Bak görüyorsun kendini değil mi?
Hı.
Bak bu kameradan gözüküyorsun. İzliyorlar ama seni ha. Ne yapıyorsun? Heyecanlandı. O ne? Gangnam Style mı o? Bak çocuk Gangnam Style bilmeden Gangnam Style yapıyor oğlum. İleride yaşıyor bir yüzyıl. Ne oldu? Kıtlarım. Dur şimdi şampiyon seçmemiz lazım Asaf.
Hangisi?
Şampiyon ne seçsek? Ne seçeyim? Jace seçeyim mi?
Su.
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Evet.
Yapma ya. Bunu seçmesek?
Niye?
Hadi seçtim. Arkadaşlar Asaf bize Cho'Gath seçti. Lan bu ne?
Bu ne ya?
Asaf bize Cho'Gath seçti chat. Vallahi bunu istedi dedi. Direkt bunu istedi bilmiyorum.
Benim için korkun.
<laughs> Yasuo dedi. Bak senin için seçtim bunu.
Ben korkarsam.
Korkar mısın? Niye korkuyorsun canım? Korkmazsın, korkmazsın. Aa, dojladılar. Dojladılar Asaf. Tamam. Dojladılar. Hayır yayındayım. Çocuk lose basmış. Oğlum adamlar Malphite aldı. Vallahi counter pick attı çocuktan. Geleceğe giriyor. Oğlum bu çocuk geleceğin faker'ı. Bak bana inanmıyorsunuz ama çocuk direkt Cho'Gath'ı blind seçti ama rakibin Malphite alacağını okudu bak. Yemin ediyorum bak. Az önceki fake'i de gördünüz. Chat. Bak görüyorsunuz bak fena oyuncu yetişiyor. Fena oyuncu.
Çıkmış mı? O çıkabilir, boş ver.
Ben takabilirim. Ben tamir edebilirim bir şeyi. Bazı bir şeyleri.
Neleri tamir ediyorsun mesela?
Bazı bir şeyleri tamir edebilirim.
Ne gibi? Oyuncakları tamir ediyormuş bak. Birkaç tanesini. Olur, o da olur. Yusuf abin de iyi, iyi tamir eder.
Ben kaç tane tamir yapabilirim mi?
Ne?
O kadar tamir yapabilirim.
Oho, o kadar.
Bir günde o kadar. 3 gün yapabilirim.
Aha, oyun buldu.
Evet.
4 gün tamir yapabiliyormuş bu kadar chat.
O kadar değil. Bu kadar. Bu kadar.
<laughs> Tamam, bu kadar. Dolabı açma, kapa kapa. Yayında gözükmesin. Veya aç istiyorsan bir şey yok canım. Neyse. O yastığı normalde koluma koyuyordum da istiyorsan alabilirsin. Şu an kullanmıyorum. Bana atalım bir seri. Aboneleri RP çektim. Bu oyundan sonra 3 tane daha çekeyim. 6 tane vardı şimdi. Çocuğun atletini içeri sok. Bazı sokacaktım da önünüzde sokmak istemedim. Birazdan gelir ya, ben gönderirim. Oyun başlayınca şey yaparım. Yok yok değil. <laughs> Asap bana at. Değil tabii ki. Şu atletini bir içeri sokalım ama gel bak yaklaş bana böyle. Ejderha. Asaf gel bana buradan 3 tane en sevdiklerini söyle. 3 tane onlardan birini seçeceğim ama 3 tane söyle. Bunlardan 3 tane seç.
Onlardan mı?
Bunlardan 3 tane seç. Elinde göster.
Ben onları bilmiyorum ki.
Olsun, bir tane seç. Hangisi hoşuna gitti böyle? Bak öyle bir tane hoşuna 3 tane göster bana.
Su,
Bu mu? Hangisi dur?
su,
Bu mu? Tamam, bir Cho'Gath, öbürü?
O diye,
Bu. Bu mu? Ornn. Tamam, öbürü de? Renek bu mu?
evet, o dinozorlu.
Dinozorluyu alayım mı? Bu çocuk tank çıktı chat. Ornn, Cho'Gath, Renekton seçti.
Hadi senin için hangisini alayım peki? Bu bıyıklı amcayı mı? Dinozor gibi olanı mı?
Bıyıklı amca.
Bıyıklı bak. Bıyıklara baksana, pala bıyığı var.
Bıyıklı.
Tamam, bıyıklıyı alıyorum hadi. Sen iyi de iyi karakterler söyledin bak, aferin lan. Sen bu oyunu iyi oynayacaksın ileride.
Ben okulda öğreniyorum. Karakter bile öğreniyorum.
Okulda karakter bile öğreniyorsun. Oha. Bu da karakter öğreniyormuş. Meta'yı yakından <laughs> takip ediyor. <laughs> Açabilirsin. Hep yayınları hep açık duruyor. Öyle süs gibi düşün. <laughs> Matchup sorsana bir mi? <laughs> Ya hayır. <laughs> Matchup sorsana. O benim fotoğrafım.
Niye karanlık? Peki yüzün niye karanlık?
Orası karanlık çıkmış orada.
Sanki güneşe yakın orası.
Güneşe mi yakın? Ha, güneşe yakın olsa karanlık olmaz ama sanki.
Ama bizim okulumuz böyle oluyor.
Nasıl, güneşe yakın olunca karanlık mı oluyor?
Evet.
Allah Allah. Niye öyle oluyor?
İşte güneş çok yoğun oluyor.
Güneş çok yoğun olunca niye karanlık olsun ki ama? Öyle mi oluyor?
Evet, bizim okulda oluyor. Bizim okulda oluyor.
Sizin okulda öyle, anladım.
Diğerlerinden farklı galiba.
<laughs> Diğerlerinden farklı galiba. Galiba öyle. İlginç. Doğru, ilginç.
Çünkü değişik karakter yapıyor.
Hasan, benim oyun başlayacak birazdan. Benim kulaklık takmam gerekecek. Konuşamayacağım seninle ona göre. Yayından sonra oyun oynarız ama, olur mu? Bugün size geleceğiz hem biz, biliyor musun?
Yayının içinde top oynuyor.
Oynayalım, tamam. Bugün size geleceğiz biz. Biliyorsun değil mi?
Da saklanır.
Tamam. Sizin evde de oynarız istersen. Sizin eve geleceğiz bugün biz.
Doğru. Bizim evde çok gizli bir yer var.
Çok gizli bir yer mi var? O zaman oraya saklanırsın. Bana söyleme, ben bulmaya çalışırım seni.
Tamam.
Tamam.
Söylemeyin. Bizim evde oynarız.
Tamam.
Bizim evde biraz kıldak mısın?
Evet, akşam yemek falan yiyeceğiz işte. Bayağı duracağız.
Oldu mu?
Ha, Zeynep de gelecek galiba.
Gidiyoruz.
Hı, birlikte oynarız.
Zeynep galiba oynasak.
O da olur. O da yaparız. Olur. İnşallah olur. Ona söz veremem. Hadi ben oyuna giriyorum şimdi. Kapıyı kapamam lazım. Sonra yine oynayalım, olur mu? Hadi hoşça kalın de. Oyun güzel. Hoşça kalın de. Meryem sen açsın içeride. İsteyebilirsin Meryem'le. Hadi görüşürüz.
Abi yine mi bu herif geldi ya? Disgusting herif seni. Müzik de vereyim bir. <clears throat> Valla Asaf'ın istek çarıyla oynuyoruz chat. <laughs> Niye yolladın çocuğu? Oğlum LoL oynarken olmaz yani. Çocuk bir şeyler soracak, cevap veremeyeceğim. Üzülecek daha çok. Yani üzülecek çocuk ben cevap veremezsem. İlgilenmiyor gibi olacağım. Yavaş yavaş üzülecek. O güzel bir durum olmuyor. Chat, item almadın diye.